Fransa'da tek başına seyahat etmenin hayatınızı nasıl değiştirebileceği hakkında neden daha fazla insan konuşmuyor? Cidden bu sadece kruvasan ve selfie çekmekle ilgili değil. Bu, her köşede kendini bulmakla ilgili. Paris kafelerinde kahve yudumlamaktan, Arnavut kaldırımlı sokaklarda kaybolmaya kadar, Fransa'da tek başına olmak saf bir büyü. Beni aile gibi karşılayan yerel halkla tanıştım, gizli fırınlara rastladım ve hatta bir köy festivalinde dans ettim. Biraz garip ama paha biçilmezdi. Kendi tempomu belirleme özgürlüğü bana Nice'te gün batımlarını kovalamamı ve kartpostallarda asla bulamayacağınız küçük kasabalarda sessiz sabahların tadını çıkarmamı sağladı. Burada yalnız seyahat etmek, yalnızlık değil, güçlendirici bir şey. Eğer biraz bile merak ediyorsanız o bileti alın. Hikayelerle, özgüvenle ve belki de gülümsemenizde bir